Anadolu'da bazı kültürler vardır. Onları anlamak için haritaya değil, yola bakmak gerekir. Yörükler de böyledir. Onları bir köye, bir kasabaya ya da tek bir noktaya sabitleyemezsiniz. Çünkü yörüklük yerleşmekten çok hareket etmeyi anlatır. Mevsimle birlikte yürüyen bir hayat biçimidir bu. Bugün Türkiye'nin hızla değişen bölgelerine baktığınızda ilginç bir ortaklık görürsünüz. Eski göç yollarının geçtiği yerler, yaylalar, kışlaklar. Bu alanların çoğu son yıllarda büyük bir dönüşüm yaşıyor. Yeni projeler, değişen arazi kullanımları, yangınlar, yollar, maden sahaları. Her biri kırsal hayatı başka bir yöne çekiyor. Ve bu dönüşümden en çok etkilenenlerin başında hayatını toprakla ve hayvanla kurmuş topluluklar geliyor. Yörükleri anlamak için önce şu soruyu sormak gerekir. Bu insanlar neden göçüyordu? Cevap romantik değil. Göç zorunluluktu. Hayvanlar için ot, insanlar için su ve iklim. Yazın sıcağından kaçmak, kışın hayatta kalmak için yüzyıllar boyunca kurulmuş bir dengeydi bu. Yaylaya çıkılır, kış gelince ovaya inilirdi. Her durak geçiciydi ama düzen kalıcıydı. Bu düzen 11. yüzyıldan sonra Anadolu'ya gelen Türkmen topluluklarıyla birlikte şekillendi. Zamanla devletler kuruldu, sınırlar çizildi, şehirler büyüdü. Ama Yörük hayatı uzun süre kendi ritmini korudu. Selçuklu'dan Osmanlı'ya uzanan süreçte Yörükler sadece bir yaşam biçimi olarak değil, üretimin, lojistiğin ve kırsal düzenin önemli bir parçası olarak görüldü. Arşivlerde geçen kayıtlar, Yörüklerin hem ekonomik hem de askeri sistem içinde yer aldığını gösterir. Yörük kelimesinin kökeni üzerine farklı yorumlar vardır. Ama ortak anlam hareketle ilgilidir. Yürümek, yer değiştirmek, mevsime uymak, yani yörüklük, sabitlikten çok uyum demektir. Bu yüzden yörük kültürü doğayla kurulan en doğrudan ilişkilerden birini temsil eder. Ancak bu ilişkinin zemini son yıllarda hızla değişiyor. Göç yolları daralıyor, otlak alanları küçülüyor, hayvancılık maliyetleri artıyor. Bir zamanlar açık olan yayla yolları bugün ya kapalı ya da fiilen kullanılamaz halde. Bu da yörüklüğü sadece zor bir yaşam değil, çoğu zaman sürdürülemez bir seçenek haline getiriyor. Bugün yörüklerin büyük bölümü yerleşik hayata geçmiş durumda. Çoğu artık göç etmiyor. Ama bu yörüklüğün tamamen bittiği anlamına gelmiyor. Çünkü yörüklük sadece yürümek değil, bir hafıza, bir üretim bilgisi ve bir dayanışma kültürü. Göç azalsa bile bu hafıza birçok bölgede yaşamaya devam ediyor. Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'nun Toroslara yakın kesimlerinde yörük etkisi hala hissedilir. Şenliklerde, düğünlerde, dokumalarda, kullanılan kelimelerde.
Hatta bazen sadece "biz eskiden yaylaya çıkardık" diyen bir cümlede. Bu anlatılar yörüklüğün şehirleşmeyle birlikte nasıl değiştiğini ama tamamen kaybolmadığını gösterir. Bu noktada önemli bir ayrım yapmak gerekir. Yörüklüğü sadece geçmişin bir folklor unsuru olarak görmek, bugünü kaçırmak olur. Çünkü yörük meselesi bugün hala canlı bir sorudur. Toprakla, üretimle, kırsalın geleceğiyle doğrudan bağlantılıdır. Ve bu yüzden yörükleri anlamak, Anadolu'nun bugünkü dönüşümünü anlamakla yakından ilgilidir. Şimdi gelin isimlere boğulmadan bu kültürün bugünkü haline biraz daha yakından bakalım. Bugün Türkiye'de hala göç eden yörükler var. Sayıları çok az ama varlar ve onların varlığı yörüklüğün hala yaşayan bir kültür olduğunu gösteriyor. Bu insanlar için göç bir gelenek değil, hala günlük hayatın parçası. Hayvanla birlikte yürümek, mevsime göre yer değiştirmek, her yıl aynı döngüyü yeniden kurmak. Fakat bu döngü artık eskisi kadar serbest değil. Göç edenler her yıl daha fazla engelle karşılaşıyor. Geçiş yolları kesiliyor, otlaklar daralıyor, hayvancılık giderleri artıyor. Bir zamanlar doğal kabul edilen hareket bugün izinlere, sınırlara ve masraflara takılıyor. Bu yüzden yörüklük sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da zorlaşıyor. Birçok yörük ailesi için çözüm yerleşik hayata geçmek oldu. Köyler büyüdü, kasabalar oluştu, şehirler cazip hale geldi. Çocuklar okula gitti, yeni meslekler öğrenildi. Göç yavaş yavaş günlük hayatın dışına çıktı. Ama ilginç olan şu, göç bitse bile yörük kimliği bitmedi. Bugün yörüklük çoğu yerde bir aidiyet olarak yaşanıyor. İnsanlar artık yaylaya çıkmıyor olabilir ama kendini yörük olarak tanımlamaya devam ediyor. Bu kimlik aile hikayelerinde, kullanılan kelimelerde, sofradaki yemeklerde ve hatta mizah anlayışında bile kendini gösteriyor. Yani yörüklük hareketten kimliğe evrilmiş durumda. Kültürü yaşatma çabaları da bu noktada devreye giriyor. Yörük şenlikleri, dernekler, yerel etkinlikler. Deve güreşleri gibi gelenekler bugün sembolik de olsa bu hafızayı canlı tutan alanlar haline geldi. Elbette bu etkinlikler göçün kendisi değil ama geçmişle bağ kurmanın bir yolu. Burada kritik bir soru ortaya çıkıyor. Yörüklük gelecekte ne olacak? Tamamen hatıralara mı karışacak? Yoksa sınırlı da olsa yaşamaya devam mı edecek? Bu sorunun cevabı romantik değil. Koşullarla ilgili. Otlak alanları korunursa, kırsal üretim desteklenirse, hayvancılık sürdürülebilir hale gelirse yörüklük yaşayabilir.
Aksi halde müzelerde ve belgesellerde anlatılan bir geçmişe dönüşmesi kaçınılmaz. Toroslardaki bir çadırın dumanı bu yüzden sadece bir görüntü değildir. O duman bir yaşam biçiminin hala nefes aldığını gösterir. Ama her yıl biraz daha seyrek görülen bir işarettir bu. Yörük meselesi aslında kırsalın geleceği meselesidir. Toprakla bağın, üretimin ve doğayla kurulan ilişkinin meselesidir. Bu video yörükleri idealize etmek için yapılmadı. Ne efsane anlatıyor ne de nostalji satıyor. Ama şunu kayda geçiriyor: Anadolu'da yüzyıllar boyunca var olmuş bir yaşam biçimi bugün ciddi bir eşikte duruyor. Ve bu eşikte alınan kararlar sadece yörükleri değil, kırsalın tamamını etkileyecek. Eğer bu tür hikaye odaklı belgesel videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.